Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni Totbi'ler geldi arkadaşlar. Ve Totbi'de Cristiano Ronaldo var. İşte görmüş olduğunuz gibi ödüller kısmına gelelim. Puanımız var bayağı. Yani buradan giriyoruz. Mağazaya bir bakalım. İşte Cristiano Ronaldo Totbi'ye geldi. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Fiyatı düşecek ne de olsa. Şimdi bir paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Gelelim buraya. İlk önce puan puanlarımızı bir harcayalım. Bakalım kim geliyor. Aha şey gitti. Oha! İyi çıktı vallahi ya. İkinci paket çok kötü çıktı ya. dört. Yanlış saymadım değil mi? Yani kafam karışmasın. O da çöp geldi ya. Neyse o zaman bir oynayalım. Puanımızı bir arttıralım. Ondan sonra şey yaparız. iki bin varmış. Orayla birlikte toplasak oluyor oluyor. Oluyor bakalım, girdik arkadaşlar. Bu, bu bunları oynayalım. Hani arkadaşlar yani etkinlikler görmüş olduğunuz gibi bunu da bitirdik. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like da atmayı unutmayın. Buna da girdik. Bundan sonraki maça ses koymayacağız yani arkadaşlar. Müzik koyacağım. Bu, bu maçta müzik olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi geldik maça.
Evet arkadaşlar, maçımızı bitirdik. Şimdi geldik son paketimize. Bakalım Ronaldo çıkacak mı? İnşallah Ronaldo'yu çıkartırız. Parayla almamış oluruz arkadaşlar. Bastık bakalım. Gelmedi be. Olsun. Olsun arkadaşlar. Bizde Ronaldo var zaten. Yani o Ronaldo'yla yaparız bir şeyler. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bay bay.